Yani bu adamlar şöyle mertlik de yok yani. Şu an adamlar yanlış yanlış üstüne yatıyorlar, kusur kusur üstüne yatıyorlar. Bir mertlik de yok yani. Ben şimdi bunlar bu yaptıkları işlerin hepsini Risale-i Nur'un hakimiyeti için mi yaptılar ki şimdi olan şeyleri Risale-i Nur ölçüsüne buluyorlar? Ne? Buna cevap aramak lazım. Yani şimdi siz detaylamayacağım yani. Detaylamayacağım. Bütün bu yaptığınız işleri, yani mesela diyelim Türkçe olimpiyatlarını siz Risale-i Nur'un hakimiyeti için mi yapıyordunuz ki şimdi sıkıştığınız zaman Risale-i Nur'dan delil çıkarıyorsunuz? Risale-i Nur sizin işiniz değildi kardeşim. Niye mertçe konuşmuyorsunuz? Sizin Risale-i Nur diye bir probleminiz yoktu. Kurulduğu günden beri yok. Ondan istifade ediyordunuz. Onun gücünü kullanarak kendi işinizi yapıyordunuz. Şu işinizden bahsetseniz de bana. Yani insan böyle edebini, terbiyesini bozmak mecburiyeti hissediyor bunlara karşı. Bunların Risale-i Nur'la alakası yok. Mertçe şunu söyleyin.
Efendim.
Mertçe şunu söyleyin.
Alo.
Bir Risale-i Nur talebesi şu bütün başının tamamı değil, yani başının tamamı değil, şöyle bir tarafını yamalayan bir adam görse demez mi ki ya Allah razı olsun ey bacım sen saçının bir tarafını yamalamışsın.
Aleykümselam. 2 saat Bir de
Risale-i Nur bunu emretmez mi kardeşim ya?
Bununla alakalı bir problem vardı. Sadece
Senin derdin neydi ki Türkiye'deki koskoca bir türban hadisesinin şevkini kırdın, atalete uğrattın, kenara attın.
düzeltemiyorum. Müdahale edeceğim.
Bunu Risale-i Nur adına mı yaptın? Zalim. Şimdi de Risale-i Nur'a sığınıyorsun. Mertlik de yok bunlarda ya. Ya erkeklik denilen bir şey var ha, mertlik denilen bir şey var. Yaptım denilen bir şey var ya. Yaptım denilen bir şey var. Ben bu paşalara en çok kızdığım oydu. Yani yattı çamura battı. Ya bir erkek çıkıp bir gün demedi ki ya evet kardeşim biz gidişatı beğenmedik, darbe yapmak istedik, muvaffak olamadık. Hangi kanununuza uyuyorsa verin cezanızı. Ha böyle bir erkek çıkmadı ya. E siz bunu böyle yaptınız. Nedir bu kıvırıp duruyorsunuz yani?
Ya İnsanlar biraz bir şahsiyet, bir dava adamlığı olur ya. Dava adamlığı olur. Arkasına gelirse gelsin, bir işe girmişsen mert ol arkadaşım ya. Mert ol. Madem girmişsin bu işe. Önce hesap edeydin. Ya bu adamların Risale-i Nur'la alakası yok. Niye mertçe konuşmuyorsunuz? Risale-i Nur'la alakaları Risale-i Nur'un gücünden istifade edip kendi davalarının tahakkukuna çalıştılar bunlar. Birinci günden itibaren bu hadiselerden sonra konuşmuyorum ben. Açın konuşmalarıma bak. Risale-i Nur'la alakası yok bunların. Şimdi de Risale-i Nur'un şurasında böyle, burasında böyle. Cidden bunlarda bütün suyu ahlakla beraber erkeklik de yok ya. Mertlik denilen bir şey de yok bunlarda ya. Şahsiyet de yok. Bir işe girmişsin mertçe bu budur desene be kardeşim ya. Ne kıvırıp duruyorsun, ne dombalak açıp duruyorsun. Hiç mi şahsiyetin, hiç mi erkeklerin tarlasında bulunmadın ya? Hiç mi erkeklerin yanında oturmadın sen ya? Hiç mi bulaşmadı sana şu erkeklik denilen şey? Mertlik, cesaret. Yani insan bunlara verecek cevap bulamıyor ya. Ben hala bakıyorum, işte birisi bir Risale-i Nur'un bir ibaresini koyuyor. Ulan zındık, senin Risale-i Nur'la alakan yoktu kardeşim, yoktu. Yani ben Risale-i Nur'u inhisar altına almamışım. Onunla meşgul olan benim babam, kardeşim, anam, dayım, her şeyim. İşim bu benim. Ama senin yoktu bununla alakan. Şimdi sen niye böyle yapıyorsun yani? Efendim şefkat tokatı yediler. <laughs> Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ha buraya kadar geliyor laf geri dönüyor. Geliyor geri dönüyor. Bunların müstahakı var konuşmaya da edep müsaade etmiyor. Edep yol vermiyor. Yok sizin işiniz Risale-i Nur'la işiniz yoktu kardeşim ya. Şunların içerisinde Allah billah aşkına ya. Allah billah aşkına. Şunların içerisinde Müslümana benzeyen bir resim bana gösterin be kardeşim ya. Müslümana benzeyen bir adam resmi bana gösterin ya. Gragos, Hans, Bosch, Josh, ha hepsini yan yana koy. Hangisi Müslümandır belli mi ya? Ya bir insan, evet bazılarının vazifesi vardır, şu vardır, bu vardır. Yani mütecanis mümkün değil. Ama topyekün, topyekün. Bir Müslümanın imanı nasıl müsaade eder? Körün şeyini yapar oraya, köşesini yapar ya. Nasıl yapar bunu?
Musa Aleyhisselam'ın zamanında Musa Aleyhisselam'a ittiba etmiş bir insan, efendim işte arayı bulak şu şeylerden, müşriklerden bir iki tane koparırız diye Firavun'un köşesini yapabilir miydi evine, mektebine, bahçesine bilmem nesine ya? Bu nasıl imandır? Bu nasıl iman? Bediüzzaman'ı o mektebin neresine koydunuz siz? Hangi yoldan geçirdiniz, içeri soktunuz onu? Mahkeme oluyor, Afyon Mahkemesi'nde. Bizzat gözüyle gören, mahkeme olan adam bana anlattı. Karabük'e gelmişti, o anlattı. Halici Sabri, Allah rahmet eylesin. Anlattığı şeyler uzun, tek o manzarayı anlatacağım. Abdurrahman Şeref Laç, avukat, üstadın avukatı. Üstadı kurtarmaya çalışıyor. Samimi niyetli. Yani üstadın avukatı ve Müslüman bir insan. Bu Mustafa Kemal, o mahkemede Mustafa Kemal'le üstadın meselesi bahse konu. Yani üstad buna karışmak istemedi vesaire gibi kelimeler kullanıyor. Yani taraftar maraftar da değil. Yumuşatıcı kelimeler kullanıyor. Aynen söylediği şu. Üstad Hazretleri diyor kalktı böyle. Böyle kalktı. Gitti avukatın önüne. Yumruğunu göğsüne dayadı. İteledi oturtturdu. Beni kimsenin gölgesine sığındırma dedi. Bir can değil mi? Ve idamla yargılanıyordu. 6 maddeden 6 defa idamla yargılanan mahkeme bu. Ve dünya alem herkes de biliyor ki Mustafa Kemal düşmanlığındandır bu. Mustafa Kemal karşıtlığındandır bu. Ula be kardeşim, yani sizde Bediüzzaman'a ait, Risale-i Nur'a ait işin zerre-i vahid ne ruhu var, ne manası var, ne işi var, ne gücü var. Allah'tan korkmaz insanlar. Biraz erkek olun ya. Deyin ki kardeşim bizim maksadımız şeriatı getirmekti. Amerika'nın istediği şekilde bir hilafet kurmak istiyordu buraya. Niye bunu diyemiyorsunuz ya? Yaptığınız bu işler hep bunun içindir. Halifemiz de filanca adamdır. Amerika muhafazayı aldı. Uçağa bindirip buraya gönderecekti. Şu erkekliği niye yapamıyorsunuz? Niye bunu konuşamıyorsunuz ya? Niye yaptığınızda yaptığınızı söylemiyorsunuz? Nasıl insan bunlar ya? Nasıl insan bunlar?
Topyekün bir çürümüş bir grup ya. Topyekün çürümüş yani. İçlerinden bir erkek de çıkmıyor ya. Bir erkek çıkmıyor. Topyekün çürümüş bir grup. Bunların Risale-i Nur'la alakası yok. Alakası yok. İçtikleri, yaptıkları iş Risale-i Nur'la alakalı değil. Umum İslam çemberi içerisinde bir şeyler yapmak istiyorlar. Ben gavur demiyorum, kafir demiyorum, mürtet demiyorum, münafık demiyorum bunlara. Ben hiçbirini demiyorum. Mertçe deyin ki biz İslam hilafetini buraya getirmek istedik. Ve yaptığımız işlerin hepsi bunun içindir. Halifemiz de filanca adamdır. Ama muvaffak olamadık. Ha bunu söylesenize ya. Ha bunu söylesenize. Bu işe soyunan erkek olur, mert olur. O bir tane şey vardı. İnönü zamanında darbeye teşebbüs etti.
Talat Aydemir.
Talat Aydemir. Sabahleyin evinden çıkarken hanımına söylediği şu. Talat Aydemir bugün darbeye gidiyor. Ya akşama asılmış bir Talat Aydemir göreceksin, ya devlet reisi bir Talat Aydemir göreceksin. Bu kadar. Bu işe giren böyle girer. Dümbüklükle iş olmaz. Mertlik lazım. Ne yaparsan yap mertlik lazım. Ne bunlar kıvırıp duruyorlar ya? Bir tek erkek çıkmadı bunlar için. Evet bizim maksadımız. Bunda hiçbir sakınacak bir şey yok. Bu sözde kötü de yok, ayıp da yok, o da yok, o da yok. Sen neye soyunmuşsun? İslam hilafetini getirmeye soyunmuşsun. Ama Amerika'nın istediği, ama İngiliz'in istediği, aman onun, aman onun. Mühim değil. Amerika'nın istediği bir halifelik kurmak istiyorsun sen burada. Açık, beyan. Bunu Sağır Sultan da biliyor. Niye bunu söylemiyorsunuz ya? Hala daha Risale-i Nur'dan şu Risale-i Nur'dan bunu. Ulan siz Risale-i Nur için mi yaptınız bunu zalimler ya? Eğer bunlar muvaffak olsaydı vallahi lazım, billahi lazım Mustafa Kemal'in 1000 mislini çektireceklerdi bize. 1000 mislini. Kimse Allah diyemeyecekti bu memlekette. Bu dümbüklere bir şey de diyemeyeceksin. Hepsi dombalak açıyor günde 5 vakit. Namaz diye dombalak açıyorlar. Buna bir şey de diyemeyeceksin. Müslüman görünüyor.
Allah bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza etti bunların şerrinden. Niye erkekçe konuşmuyor bunlar? Ya? Anlamıyorum ki ben. Niye bu mertliği göstermiyorlar? Bunda ayıp yok, günah yok, kusur yok. Talat Aydemir kadar olun ya. Ve mahkemede de erkekçe söyledi yani o adam. Evet, darbe yapmak istedim dedi. O kadar. Yaptığın bu işe erkekçe söyle. Şimdi efendim şeyden Emirdağ lahikasında böyle, bilmem ne lahikasında böyle. Ey kurban olduğum Allah. Ey güzel Allah'ım. Sen ne mahluklar yaratıyorsun Rabbim, ne yapıyorsun? Her şeyin güzel. Her şeyin güzel ama <laughs> bir zaman öyle bir Bektaşiliğim geldi, kurban olduğum Allah dedim ya. Bir şeyler yaratacaktın da hasa bir şey yarataydın. <laughs> Ey kurban olduğum Allah, ismini koymayacağım. Bir hasa bir şey yarataydın dedim ya. Bunlar için okunmamak lazım yani. Cidden söylüyorum yani bunlara cevap için buna okunmaz. Bunlar her şeye hainlik yaptıkları gibi buna da yaptılar. Ve Risale-i Nur'un ismini konuşulamaz hale getirdiler ve getirecekler daha. Daha da var. Kimse ben Risale-i Nur talebesiyim diyemiyor. Ben geçen gün yazdım. Biz şimdiye kadar Müslümanlar şöyle yapmaz diyorduk. Bir yazı yazdığımızda, bir konuştuğumuzda şimdi diyeceğiz ki hain olmayan Müslümanlar böyle yapmaz. Müslümanlarda hıyanet yoktur. Böyle topyekün bir hıyanet hadisesi olmamıştır İslam tarihinde. Yek vücut bir İslami hıyanet olmamıştır. İslam'a hıyanet olmamıştır. Hain İslam yoktur yani. Hain Müslüman yoktur. Müslüman hainlik yapmaz. Hırsızlık yapar, katil olur, efendim ne bileyim her şeyi yapar. Ama hain olmaz. Müslüman hainlik yapmaz. Müslüman hainlik yapmaz. Şimdi bir şey konuşacak olduk mu hain olmayan Müslümanlar diyecek. Yani artık Müslümanlar da hain olan hain olmayanı çevirecekler. Çevirdiler de zaten. Yani şimdi Rockefeller'le bilmemlerle bilmem nelerle temaslarında Risale-i Nur için mi yapıyorlardı bunu? İngiliz Lordlar Kamarası'nda efendim şey yaptıkları zaman, toplantı yaptıkları zaman Risale-i Nur için mi yaptılar bunu bunlar? Şimdi Risale-i Nur'dan delil topluyorlar bunlar. Üstad Hazretleri hayatımda en büyük düşmanım İngiliz'dir buyuruyor. Bunu boşa kullanmıyor. Üç devrin Bediüzzamanı bu. Başından geçmiş, hadiseyi biliyor. İslam'ın amansız düşmanı. Islahı mümkün değil İngiliz'in.
Stevenson bir tane geçen gün Yeni Asya'da onun mal bulmuş mağribi gibi punta atmış. Stevenson başsağlığı diledi. Eğer bu adam saf gaz İngilizse bunun her bir hücresi İslam düşmanıdır. Her bir hücresi. Kanı karışık olmayan bir İngiliz'in İslam'a güzel mütebessim olması mümkün değil. Tarih bunu kaydetmemiş. Lordlar Kamarası'nda bilmem kimin konferansı verildiği zaman Risale-i Nur için bunu verdirdiniz de şimdi sıkışınca Risale-i Nur'dan delil arıyorsunuz. Ne biçim insanlar bunlar ya? Ne biçim insanlar bunlar? Bugüne kadar rastlamadım biri mertçe çıksın desin ki kardeşim biz evet ihtilal yapmak istedik. Muvaffak olamadık. Bitti. Hadise budur. Bunun senin hesaban gelir veya gelmez yadırganacak bir tarafı da yoktur. Öyle düşünmüştür, öyle yapıyor. Ama onu yapan neticesine de razı olması lazım. Yok şimdi sıkıştılar, Risale-i Nur'da böyle, Risale-i Nur'da şöyle. Allah hayırlısıyla ıslah etsin ya. Sen ne kadar ağırına gidiyor. Kardeşim siz yaptıklarınızın hiçbirini Risale-i Nur için yapmadınız. Hayalinde böyle bir davanız yok. Bunu çerez olarak kullanıyorsunuz. Bunu bilmem ne olarak kullanıyorsunuz. Bana söyler misiniz? 25 yaşında, 30 yaşındaki kızı, oğlanı beraber bilmem nereye gönderiyorsunuz. Hangi fıkha göre, hangi şeriata göre? Götür gönderiyorsunuz, orada öğretmenlik yapıyor. Nasıl oluyor bu iş? Nasıl oluyor? PKK hadisesi. Adam biri geldi Elazığ'da dergaha. Dede evim tekti köyde. Kapı tak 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 gece yarısı dövüldü. Açtık. PKK. Evet PKK. 4 tane, 3 tane erkek, bir tane kadın PKK'lı. Kıyafeti o. Çoğu zaman o zaman asker de PKK kıyafeti gibi aynı şeyler yapıyordu. Bize yemek. Dedim ki hayır yani böyle tabanca Thompson göstermenize <laughs> lüzum yok. Biz Müslümanız. Acıkana yemek veririz kim olursa olsun. Tamam ya, hadi tüfeklerinizi indirin dedim. İndirdiler. Yemeği koydum. Yedik. Muhabbet ettik. Yemek yedik. İşte biz bu sefer de diyor başladılar dindarlığa. Efendim biz işte dindarız, bir bilmem neyiz, bir bilmem neyiz. Diyor, dedim ki siz kendi işinize bakın. Size ait olmayan işleri niye söylüyorsunuz? Şimdi siz bana dindarım derseniz ben de size derim ki 4 kişinin arasındaki bu hanım hanginizin karısı?
Hangi fıkha göre bu kadın aranızdadır? 3 tane 4 tane adam. Bu kadın hangi fıkha göre aranızdadır? Derim. Onun için siz bu din işini karıştırmayın. Kendi işinize bakın dedim. Bunlar da hoşuna gitti, bana dokunmadılar diyor. Ya siz kendi işinizi söyleyin be kardeşim ya. Yani Allah billah aşkına. Bir karıyı, bir 15 yaşında kızı çıkar şurada oynat. İngilizce türkü söylesen ondan oynasa. Fransızca türkü söylesen onunla oynasa. İspanyolca söylesen onunla oynasa. Arapça söylesen onunla oynasa. Türkçe söylesen onunla oynasa. Bunun arasında İslam fıkhı yönden ne fark var bana söyler misiniz ya? Karı oynatıyorsun kardeşim ya. Ha İngilizce Türkçe, ha İngilizce türkü, ha Fransızca türkü, ha Türkçe türkü, ha Kürtçe türkü. Yaptığın iş kadın oynatmak. Bunun adı kadın oynatmaktır. Sahneye çıkar mısın 15 yaşında her türlü şeye, her türlü her cihetiyle kadın olmuş bir kızı oynatıyorsun. Buluğa ermiş kız kadındır. Hangi fıkha göre bunu yapıyorsun? Risale-i Nur için bunu yaptın. Ne kadar ayıp ediyor bunlar ya. Ne kadar ayıp ediyorlar. Biz Risale-i Nur'a bir adam böyle bir tebessüm etse dünyalar bizim oluyor. Ya bunlar hıyanet ediyorlar ya. Bunlar Risale-i Nur'la işi yok kardeşim ya. Hıyanet ediyorlar ya. Hıyanet ediyor. Hangi Risale-i Nur'un neresine göre o kızları oynatıyorsun o sahnede? En mühim işleri bu bunların. En büyük dışa açılmaları o ne diyorlar ona? Türkçe olimpiyatları. Aşağılık duygusu. Hiç İngilizlerin, Amerikalıların İngiliz olimpiyatları diye bir şey yaptıklarını duydun mu sen? İngilizce olimpiyatları. Aşağılık duygusu. Sen devlet ol, herkes senin dilini öğrenmeye mecbur olsun. Çocuk, tosun. Bu iş böyle olur. Herkes senin teknolojin için, sendeki üstün kabiliyetler için, dünyaya hükmettiğin için Türkçeyi öğrenmeye mecbur olsun. Dil böyle öğretilir. Koskoca bir devlette 10 tane çocuğu alıp bir mektepte dil öğretmek bir iş değildir. Bir iştir. Ama bu Risale-i Nur hesabı değildir. Güzeldir. Bir şey demiyoruz. Ama bunun Risale-i Nur'la alakası yok. Mertçe de ki şunun için yaptık.
İngiliz hakimiyetini bugüne kadar, yani ajanlık faaliyetini daima mektepler yoluyla yapmıştır. Daima. Değişmez, değişmez bir metottur bu. Birinci Dünya Harbi'nde Osmanlı'yı dağıttıkları zaman bütün silah depoları, bütün ajanlıklarını, bütün her şeylerini her yerde açtıkları mektepler vasıtasıyla yaptılar bunlar. Kör itin öldüğü yer, dünyada Hartut neresidir? Kör itin öldüğü yer. <coughs> Kaç tane orada Amerikan koleji vardır o zaman? Kaç tane? Bir açın bakın. Ne yapıyorlardı onlar orada? Bizim çocuk, yani Türkleri şunları eğitelim diye mi gelmişlerdi oraya onlar? Ajan, öğretmen diye ajanlarını gönderiyor orada. Orada yapacağı işi onların vasıtasıyla yapıyor. Bu meçhul bir şey değil. Ben de ilk defa söylüyorum değil. Bu dünya alem herkes biliyor. Tarihlerde vardır. <coughs> Yaptığınız bu. Yaptığınız bu. Yaptığınızı konuşsanıza siz yahu. Yaptığınızı konuşsanıza. Geçen gün şey yapmışlar. Bir resim. <clears throat> Bu basınla alakalı miydi neydi? İşte üst düzey şeyler böyle <clears throat> sefir yok, büyükelçi yok bilmem ne. 5-6 kişi. İşlerinden bir tanesi de bunların adamı. Öyle bir resim basmışlar. Kıyamadım, kıyamadım. Yine kıyamadım. Yine imanını esas aldım, kıyamadım. Altına yazacaktım. Dini, imanı, Allah'ı, peygamberi olan herkes şu resimlere baksın. Şu resimlerde, yani tanımama şartıyla, şu adamı tanımama şartıyla, şu resimlerde hangisi Müslümana benziyor? Bir baksın bakın. Bunların içinde bir Müslüman var. Bilmece. Şu 7 kişinin içinde bir Müslüman var, bilmece. Bilin bakayım hangisi. Burada tosunlar, sizin vaziyetiniz bu kardeşim ya. Tosuncuklar. Yaptığınızı erkekçe yaptığınız yer söyleyin. Ben onlara cevap için Risale-i Nur okumayı zül telakki ediyorum. Onun için kapattılar kardeşim. Dersimizi okuyun. Yazık, günahtır. Kaç defa niyet ettim bunların Risale-i Nur'la alakalı bu son zamanlarda. Önce yazmıştım. Böyle bu hadiseler çıkmadan kaç defa yazdım. Son zamanlarda yazdım, sildim, yazdım, sildim. Çünkü hakarettir yani. Risale-i Nur'a hakarettir. Risale-i Nur'a hakarettir. Bunların isimleriyle Risale-i Nur'u bilemem.
Biz Risale-i Nur'a ambargo koymamışız. Öyle bir derdimiz de yok. Allah içimizde dışımızda biliyor. Böyle yapanların da aleyhinde olduğumuzu da herkes biliyor. Ama Risale-i Nur'u kullanarak bir iş yapıyorsun. Senin derdin Risale-i Nur değil. Şeyde Hulusi Bey Allah rahmet etsin olan bir vaka, hadise. Burada Süleymaniye Camisi'nde Şemsettin Yeşil çok meşhur, zamanında çok meşhur Halk Partili bir hatiptir bu. Ve hocadır. Çok da kitapları vardır. Kitap standları açıldığı zaman ona mahsus stand açılır her yerde. Yani çok kitapları var. Okumuşum da epeycesini. Çok cezbeli, cazibeli bir vaiz. Din adamı. Hulusi Bey diyor, Süleymaniye Cuma'ya gittim diyor. O Şemsettin Yeşil çıkıyor. Üstad ona Yeşil Şemsettin diyor. Şemsettin Yeşil diyemiyor. Yeşil Şemsettin diyor. O Şemsettin Yeşil çıkıyor oraya. Risale-i Nur'dan okuyor ha. Risale-i Nur'dan pasajlar almış okuyor. O okudukça diyor ben oradan bağırıyordum. Diyorum ki yalan söylüyorsun. Okuduğu Risale-i Nur. Yalan söylüyorsun. Çünkü o Risale-i Nur'u okumak için onu yapmıyor. Risale-i Nur'u kendi meselesini takviye için kullanıyor. Halk Partililerin hepsinde Şemsettin Yeşil'in kitapları vardır. Hepsinde. Evet. Onlara Risale-i Nur adına cevap verilmez. Onlarda biraz azıcık erkeklik olsa, azıcık mertlik olsa derler ki bizim önceki bu yaptığımız işlerde davamız Risale-i Nur değildi. Ki biz şimdi Risale-i Nur'a sığınıyoruz. Mertlik olsa, biraz mertlik olsa bunu söylerler. Bunu söyleyen bir mert adam çıkmıyor içinde. Çıkıyor şimdi salya sümük şeyler ağlıyorlar televizyonlarda. Mahmut Kaçar Kur'an-ı Kerim'e davet ettiği zaman bunlar günlerce, aylarca bunun aleyhinde neşriyat yaptılar. Senin vicdanın neredeydi? Senin insanlığın, İslamlığın neredeydi? Sen niye o gün isyan etmedin bunlara? Şimdi çıkmış salya sümüğü ağlıyorsun. Ben 25 sene bunlara hizmet ettim, şimdi böyle mi olacak diye.
Neye benziyor biliyor musun? Allah rahmet etsin. Bizim Halit Hoca anlattı Elazığ'da. Diyor benim bir komşum vardı diyor. Diyor baktım bir gün kıyamet kopuyor. Zaten çocuklarına hep kavgalı diyor. Bir gün baktım kıyamet kopuyor. Hele bunu dinleyeyim dedim diyor. Diyor pencereyi açtım dinliyorum. Adam diyor bağırıyor diyor ki ben helal demeyem, haram demeyem, çalam çırpam getirem size yedirem, siz bugün bana böyle edersiniz he? Ne kadar ibretamiz değil mi? <laughs> Ben halal demeyem, haram demeyem, çalam, çırpam, getirem, size yedirem, siz bugün bana böyle edersiniz he? Çalar, çırpar, getirir, yedirsem böyle eder. Ya o gün niye ağlamadın? Güzel çocuğum. O gün niye ağlamadın? Bu Müslümanlara niye böyle eziyet ediyorsunuz demedin. Benim evime 470 tane polis çevre illerden, demek oradan o gün o kadar yokmuş. 470 tane aynı ekolden polis toplanmış evime, topyekün onların taarruzu olmuştur. Canlı şahit bizim Yusuf'a anlattılar. 470 tane polis. O gün vicdanınız neredeydi? İnsanların haysiyetiyle, şerefiyle, namusuyla oynadığınız zaman o vicdanınız ne yapmıştı sizin? Bugün Risale-i Nur'a sığınıyorsunuz. Allah yardım etsin. Allah insaf merhamet versin. Allah düşmanın da düşman da olsa düşmanın merdini nasip etsin insana. Erkeğini nasip etsin, erkeğini. Düşmanın da olsa erkeği olsun. Karşında bir muhatap olsun yani. Karşında bir muhatap olsun.